Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de Georgopol atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Ee, Georgopol'u seviyorum abi ya. Gerçekten güzel ve kalabalık fightlar yaşanıyor. Ee, bakalım neler olacak abi. Bir silah bulursak hemen rushlayabilirim. O Thompson var orada. Tamam. Şu mini'yi de alayım abi. Kararsız kaldım. Tamam, şimdi hazırız. Oy. Hileyim arkadaşlar. Vallahi hileyim. O neydi lan? Fena. Tamam. üç kişiler orada büyük ihtimal.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Tamamdır abi. Bir tık arkaya oynayacağım, sonra geri döneriz. Tamam, şimdi öne oynayalım abi. Onlar rushlayacak. Rushlayacak kanka onlar. Lan. Ağzımda patladı. Tamam. Farklı kişiler bu arada. Geliyor. Öldü diye saldım lan. Bir can basabilsem çok iyi olacaktı. Tamamdır abi. Ee, hemen bir lootumuzu atalım. Canımızı fullleyelim abi. Ondan sonra e, hangar tarafından sesler geliyor. Orayı da basarız. Let's go. Ağzına sıçayım. Abi cana bakar mısın? Bekle oğlum, sen bittin. Hangarda büyük ihtimal. Oğlum buralar temiz. E nerede o zaman bu? Allah Allah. Buradan geliyordu ses ya. Garip. Bir canı var var ya. İyi izle abi. Şimdi sen naneyi yemedin mi? Yemedin mi naneyi? Aa, arkadaş da var.
Botmuş. <laughs> Abi bota bakar mısın ya? Arkası dönükken sıkıyor bir. İkincisi ne biçim damage attı. Şu bota bak. Garip. Tamam abi. Ee, Rozhok taraflarına basabiliriz aslında. Daha bayağı kişi var. O zaman let's go kanka. Biri var. Tek büyük ihtimal. Çatıda. Oğlum bot değilmiş ama e, bottan farkı yok yani. Ha, bot diyebiliriz. <laughs> M dört alalım abi. E, motorla burada kalacağım. E, yürüyerek devam edeceğim. Bayağı fight var. Bakalım neler olacak. Abi çatıya çıkayım en iyisi ya. Çok kalabalıklar büyük ihtimal. Ha gördüm. Solda. Camda görüyorum. Sıkmayacağım. Oy abi transferi gördün mü? Bunun için bir like atmalısın bence kankam. Ya bunun için bir like atılır bence kankam. Önümde de var iki kişi. Bekle. Şimdi sen naneyi yemedin mi? Sen yemedin mi naneyi? Düştün kardeşim. Afiyet. Düşmedi. Bu sefer naneyi yemedin mi? Bence yedin. Afiyet bal şeker olsun kardeşim benim. Let's go. Dolu. İki kişi garanti varlar abi. Tamam, kilim geldi. İyi vurdu. Bir canımı doldurayım hemen. Basacağım abi ya, hiç uğraşamam. Hadi bakalım. Sis bir kalsın. Ha, tamam. Gördüm. İyi izle.
Tamam. Aynen dediğim gibi demirin üstünde. Ama göremiyorum, açım yok adama. Tamam. Kankam illa geleceğiniz. Alan bende. Ben de alan dışındayım ama ilk siz geleceğiniz yani. Aa, biniyorlar arabaya. Geliyorlar abi. Haydi bakalım. Şoför çok kötü. Tamam. Şimdi sen gelmeyeceksin mi kanka illa? Gerçi sen değil ben geleceğim değil mi? Alan <laughs> o tarafta. Canımızı fullleyelim abi. Köşeden bakıp bakıp geri çıkıyor. Şu önümü sisleyeyim abi olmazsa. Çıkalım, yapacak başka bir şey yok çünkü. Alan geliyor. Bu alan çok vurar şu anda. Altımdan bir ses geliyor ya. İneyim mi bir aşağıya? Şu an tam kayanın tepesinde. Lan. Ya ağzına sıçayım ya. Bir bomba denemesi daha yapalım abi. Sonra basacağız yani. Yapacak başka bir şey yok. Oradaysa düşer. Kesin düşer oradaysa. Değilmiş. O zaman basıyorum abi. Tamamdır. Şimdi abi altı kişi var. Ee, on altı kill. Yani yirmi kill'le kapatırız herhalde maçı ya. Abi drop temiz gibi. Ha gördüm. Bir mermilik canı var şu anda. Tamamdır. Ya abi. Her zaman aynı şey oluyor ya. Bu son üç. Son üç kalan hep bot oluyor abi. Bir düşünün abi, oyunun başında yaşadığımız o güzel fight'lara bakın. Bir de son kalan üçe bakın ya Allah aşkına ya. Ya böyle nefret ediyorum böyle oyundan ya. Gerçekten nefret ediyorum ya. Sona kalanlar hep pusucular oluyor. Yatanlar oluyor. Sağlam oyuncular da oyunun başında ölüyor.
Al bu da bot. Şimdi son iki kişi. Bir canı var şu anda. Arabayla basalım mı? Hiç uğraşmaya gerek yok zaten. Benzin de bitecek yeri buldu ya. Hadi bir düş bakayım. Basacağım. Eline sağlık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, videoyu beğendiyseniz kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup videoya like atmayı unutmayın. Siz ne kadar çok like atarsanız bizim kanalımız o kadar çok gelişir. Biz de iyi yerlere gelir ve size daha iyi içerikler üretebiliriz. Bir sonraki videomuzda yani yarın on iki otuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.